Merhaba arkadaşlar, ben Samet Erden. Bir önceki dersimizde veri çeşitlerini ve verinin istatistik için ne kadar önemli olduğundan bahsetmiştik. Bu dersimizde de elde edilen verilerin sıklık tablolarının ve grafiklerinin nasıl oluşturulacağını inceleyeceğiz. Sıklık aynı zamanda bazı kaynaklarda frekans olarak da geçmekte ama birçok Türkçe kaynakta direktmen sıklık ifadesiyle karşılaşabilirsiniz. Veriler nitel veri ve nicel veri olmak üzere temel iki gruba ayrılıyordu. Nitel veriler ise sıralanabilen ve sınıflanabilen olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Biz ilk olarak nitel verilerin sıklık tabloları ve grafikleri nasıl oluşturulur bunu inceleyeceğiz. Zaten adı üstünde burada sınıflanabilen diye ayırdığı için burada sınıflama gibi bir derdimiz olmayacak. Direkt elde edilen verilerin sınıfları zaten bize verilmiş olacak. Şimdi örnek bire bakalım. Bir e, makinenin malzemesinden bahsediliyormuş burada. iki yüz tane makine seçilmiş ve malzeme türleri not edilmiş. Buna göre malzeme türleri demir ile başlayıp iki yüz tane veriyi teker teker girilip tekrar demirle bitmiş. Burada eğer iki yüz tane veri varsa demir, bakır, alüminyum ve zirkonyumun toplam miktarının iki yüz olduğunu söyleyebilirim. Demirden yüz tane, bakırdan elli tane, alüminyumdan otuz ve zirkonyumdan da yirmi tane madde yapılmış. Şimdi burada zaten sınıflar teker teker size verilmiş. Demir, bakır, alüminyum ve zirkonyum diye. Bunların frekanslarından bahsedilmiş burada. yüz, elli, otuz ve yirmi tane. Bunu F ile gösterildiğini şurada da ayrıyeten belirttik. Bir de göreli frekans dediğimiz bunun yüzdelik gösterimlerinden bahsedeceğiz. Eğer demirden yüz tane varsa toplam iki yüz tane maddenin içerisinde bu yüz, yüzde ellilik kısma diğer bir ifadeyle sıfır nokta beşe karşılık gelmekte. Bizim zaten yüz bölü yüz dediğimiz ifade bir tama karşılık gelir. A bölü yüz dediğimiz ifade de zaten yüzde A olarak yazılmakta. O yüzden bir bütünümüz bizim bütün malzemelerin yüzde yüzünü kastediyoruz biz bir bütün dediğimizde. Buradan buradakileri topladığınız zaman yüzde oranları toplamda bire eşit olmak zorunda. Frekanslarını topladığınız zaman da N'e yani örneklemdeki veri sayısı olan iki yüze eşit olmak zorunda. Böyle basit bir şekilde bu tabloyu oluşturabiliyoruz. Bazen de şurada yan sekme olarak bir şey daha ekler. İleride göreceğimiz pasta grafiklerinde belki görürsünüz kitaplarda. Bunun üç yüz altmış derecede tekabül ettiği yere bakar, açıya bakar. Örnek veriyorum sıfır nokta beş, sıfır nokta beşi siz eğer üç yüz altmış dereceyle çarparsanız yüz seksen derecelik bir yer kaplarmış eğer siz bir daire üzerinde bunu göstereceksiniz. yüzde yirmi beşlik kısımda doksan derecelik bir yer kaplar. Bu şekilde gerekli şeyleri yazarsanız zaten kolaylıkla bulunabilecek bir ifade.
Peki ben bu şekilde verilen nitel verileri grafiksel olarak nasıl gösterebilirim? Gördüğünüz üzere tablosunu oluşturmak gayet kolay. Eğer ben bunları grafik haline getirmek istiyorsam da yüz tane demir, elli tane bakır, otuz tane alüminyum ve yirmi tane zirkonyum. Buna çubuk grafiği denir. Kesikli e, nicel verilerde veyahut da nitel verilerde kullanılan bir yöntemdir. Burada dikkat edilmesi gereken husus bunların birbirinden ayrık ayrık yazıldığıdır. Bu yüzden buna çubuk grafiği diyoruz. Bazı kaynaklarda direkt şunları çubuk şeklinde de gösterebilir. Benim yamuk çizmeme lütfen e, şey bakmayın. Normalde bunların hepsinin düz bir çizgi olduğunu kabul edin. Bunları aynı zamanda böyle direktmen birer çubuk şeklinde de gösterebiliriz. Gayet basit bir grafik olmuş oluyor. Pasta grafiği dediğimizde hepinizin tahmin edebileceği gibi üç yüz altmış derecelik bir pasta dilimi muhabbeti. Her sınıfa düşen frekanslar bir dairenin parçası ile gösterildiği grafik türüdür diyebiliriz buna. Bu da nitel verilerde kullanılan bir grafik yöntemidir. Şurada örnekte de görmüş olduğunuz gibi demirlerin sayısının yüz olduğunu ve yüzde ellisini kastettiğini biliyorduk. Aynı zamanda buradaki açının ben yüz seksen derece olduğunu söyleyebilirim. Bakırlar yüzde yirmi beşini oluşuyordu. Bunu üç yüz altmış derece ile çarptığım zaman doksan derece olduğunu, yüzde on beşini oluşturan alüminyumun burada elli dört dereceye karşılık geldiğini ve zirkonyumun da otuz altı derecelik bir dilime karşılık geldiğini söyleyebilir ve bunu bu şekilde dairesel bir dilim olarak gösterebilirim. Diğer bir adıyla da pasta grafiği olduğu söyleniyor. Şimdi kullanacağımız nitel veriler için kullanacağımız iki grafik türü de bu. Bundan sonraki bahsedeceğimiz konu nicel verilerde sıklık tablolarının ve grafiklerinin nasıl oluşturulacağı. Buna da bir dahaki dersimizde devam edeceğiz. O zamana kadar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.